Edinilen bilgiye göre Erkan Kübra Temeltaş çiftinin yaşadıkları evde ocakta unutulan yağ yangına sebep oldu. Mutfaktan dumanların yükseldiğini gören çift yangını kendi imkanlarıyla söndüremeyince komşuları Sedat Tokpınar'dan yardım istedi. Temeltaş çiftinin dumandan etkilendiği yangında komşularına yardıma gelen Tokpınar'ın da ellerinde yanıklar oluştu. İhbar üzerine olay yerine 112 sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Yangın itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle büyümeden söndürüldü. Sağlık ekipleri ve vatandaşların yardımıyla dışarı çıkarılan Temeltaş ile komşuları Tokpınar olay yerinde yapılan ilk müdahalelerin ardından tedaviler için hastaneye kaldırıldı. Yangından etkilenen 3 kişinin hayati tehlikelerinin bulunmadığı öğrenildi.
İstersen anons falan diyecek mi? Şey anons etti, komiserin anons etti. Tamam.